Bugün çok sevgili Derya Alabora ile birlikteyiz. Ben çok heyecanlıyım onunla röportaj yapacağım için. O yüzden sizden de eğer hatalarım olursa şimdiden özür diliyorum. Derya Hanım her zamanki gibi çok çok güzel bir şekilde karşımızda. Son zamanlarda onu BluTV'deki Acans dizisinde izliyoruz. Röportajımızın bahanesi de bu. Hoş geldiniz Derya Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Ajans'tan birazcık bahsedelim mi?
Karakter biraz enteresan, böyle normalde daha gergin bir kadın fakat işte o son günlerde bir sinir ilacı alıyor ve böyle biraz hülyalı, her şeye böyle şaşırarak ve <laughs> biraz anlamayarak bakan. Yani tabii ki biraz dizimiz absürt, karakterler de biraz absürt ve yani şuursuz demek yerinde galiba <laughs> biraz Ece için yani. Bazen çok şeyi algılamıyor, bazen çok işinde şey oluyor, dikkatli oluyor falan filan. Enteresan bir karakter, çok tatlı bir ekibimiz vardı, güzel çalıştık. İki yönetmenimiz vardı dizide, bir tanesi Can Yücel, bir tanesi Ali Yorgo. Artık bu hani son günlerde klasik aslında hepimizin hayatında olan bu reklam ajansları ama Türkiye'de hiç ya da ben hatırlamıyorum bugüne kadar çok fazla işlenmemiş bir şey galiba. İşte bu son günlerde böyle şeyler gündeme geliyor. Öyle bir ajansın içindeki matraklıklar diyeyim, absürt ilişkiler falan.
Peki sizin çevrenizde reklamcılar var mı?
Var, var, var. Bir hayli var hem de.
<chuckles> Onlar ne düşünüyorlar?
<laughs>
Hani gerçekten bu tarz bir ortam içerisinde. Çünkü ajanslara baktığımız zaman hep reklam ajansı dendiği zaman bambaşka bir dünya gibi görünüyor orası. Gerçekten öyle mi?
Ya şimdi tabii ki reklam ajansı, yani mesela şöyle söyleyeyim sana, Çağan Irmak'la biz bir film yapmıştık, senesini hatırlamıyorum şu anda, Karanlıktakiler diye.
Hı hı.
Ondan sonra orada da ben yani filmde de bir reklam ajansının başındaki kadını canlandırıyordum.
Şimdi.
Mesela orada şöyle bir şey yapmıştık. Yani bu tabii ki filmde olan bir şey, bir gerçeklik payı var mı bilmiyorum gerçekten. Mesela toplantı masasında bir toplantı olacak, karşı şey nedir o, müşteri gelmiş falan filan. Benim sandalyem biraz yükseğe alıyorlar. Hani daha böyle <laughs> yukarıdan bakmak falan gibi böyle şeyler gerçekten oluyor mu bilmiyorum ama tabii ki herhalde biraz yani müşteri şey ilişki, çünkü mesela biri geliyor sana, atıyorum şey reklamı, diş macunu reklamıyla, yani o dünya tamamen farklı, reklamın dünyası tamamen farklı.
<chuckles> Evet.
Tabii ki oradaki çelişkiler, çatışmalar aslında aynı zamanda da absürt, müşteri belki bambaşka bir şey istiyor. İşte şey, bizim de öyle bir kebapçı şeyimiz var mesela. O kendi şeyini istiyor. Ben bu arada yemekleri çok beğeniyorum, kebapçının yemeklerini.
<clears throat> Evet ama yani tabii ki bizimki biraz daha matrak ve absürt bir açıdan bakılmış hali ama yani gerçeklik payı da vardır mutlaka bir sürü şeyde. Bir defa Ayberk yazan arkadaşımız, o da reklamdan geliyor.
Muhakkak var.
O bence işin iç yüzünü çok daha iyi biliyor. O yüzden işte böyle bir şey yaptık bakalım.
O zaman itiraf edeyim, ben de bir reklam ajansında kreatif departmanda çalıştım bir dönem.
Zaten <chuckles> öyle mi?
<laughs>
İyi o zaman. <chuckles> O zaman sen de daha iyi biliyorsundur.
Evet, özellikle <laughs> müşteri gelmeden önce ya da müşteri gittikten hemen sonra o konuşmalar ya da hakikaten sandalyeyi yükseltmeler, evet, olan şeyler.
Değil mi? <chuckles> Var değil mi onlar? Evet. <laughs> Biraz şey, iktidar. Ya ben de şeyden, şimdi mesela üniversitede ders veriyorum ben de.
Evet.
Yani kendi böyle şeyimde oyunculuk dersi veriyorum. Şimdi her zaman benim mesela başka arkadaşlarım falan da var. Hani ilk dersler çok önemlidir. Böyle ilk derste hani enerjinin yüksek, işte hani biz şeyde tiyatroda seyirciyi almak deriz ona. Burada da hani öğrencilerin sana böyle hayran olması, öyle falan böyle bir hazırlık olur yani. Bütün sektörlerde var aslında böyle bir şey.
Muhakkak. Peki oğlunuzla çalışmak nasıl? Yönetmenlerinizden biri oğlunuz Can.
Evet, evet. Ya çok tatlıydı.
Onunla bir <unintelligible>
Yani Can'ın tabii ki bir şeyde de çalıştık Can'la. Ben bir Efsane Kadın diye bir tek kişilik bir oyun yapmıştım.
Hı hı.
Onun da arkasında böyle perdede geçen bir şeyler vardı. Onu da Can çekmişti. Bu da ya zaten normalde de ben onun yönetmenliğine çok güveniyorum, Can'ın yönetmenliğine. Daha önceki yaptığı işlerden biliyorum yani. Çok tatlı çalıştık. Ali de Can da yani hiç böyle sette zaten en ufak bir şekilde bir problem yoktu. Öyle gülerek falan çalıştık yani. Biz kendi yaptığımız şeylere daha fazla güldük galiba. Bilmiyorum seyirci o kadar gülüyor mu?
<chuckles>
<coughs>
Peki, yani oğlunuz tarafından yönetilmek anne olarak, hani orada sizi düzeltme ihtiyacı duyduğu zaman mesela orada bir hani annelik içgüdüsü ortaya çıkıyor mu yoksa?
Yok, yok. Tabii ben de artık çok profesyonelim. Can da profesyonel. Yani orada onları düşünerek gidersen zaten o zaman çalışamazsın. Yani tam tersi. Mesela bir yönetmen bana müdahale etmezse ben orada daha çok şey yapıyorum. Yani çünkü ya oyuncu normalde şöyledir. Tamam bir şey yapıyoruz ama karşıdan nasıl göründüğünü ancak yönetmen biliyor yani. Ben bilemiyorum. Hani kendi kafamda belki iyi olduğunu düşünüyorum ama seyrettiğim zaman ki hayatımda çok olmuştur. Ya böyle mi olmuş, niye müdahale etmemişler, niye bilmem ne yapmamışlar falan derim. Ben yani müdahale seven bir şeyim ama tabii ki doğru müdahaleden bahsediyorum yani.
Hı hı. Sizi biz hiçbir zaman Uğur Yücel'in eşi olarak tanımadık. Ve bu bence hani Sizin zaten başarınızın sorgulanabilir bir tarafı yok oyunculuğunuzun da. Fakat Türk basınının da size bu kadar saygı duyması muhteşem bir şey. Bunu nasıl sağladınız diye soracağım. Çünkü geçtiğimiz günlerde sizin de hani kitaplarını seslendirdiğiniz Tomris Uyar'dan bahsederken iki müthiş şairin ilham perisi olarak Tomris Uyar'dan bahsediliyordu. Ve çok da saygı duyduğumuz bir gazetede böyle bir başlık atılmıştı ve benim gerçekten hani içim acıdı bunu okuduğum zaman. Kadınların eşleri üzerinden var olması artık bitmedi mi ve siz kendi varlığınızı özellikle Türk medyası gibi bir medyada nasıl sağlayabildiniz?
Hı hı. Valla özel bir şey yaptığımızı düşünmüyorum yani. Çünkü herkes işini yaptığı zaman bence böyle bir şey zaten ortaya çıkıyor. Yani biraz herhalde <clears throat> seçici davranıyorum ben kendi adıma işlerim konusunda. Yani seçici derken tabii ki bana gelen işlerin içinde seçici davranıyorum. Yani ya işte yapabildiğim kadar. Yani nedir? Benim işte hayata bir bakışım var, oyunculuğa bakışım var. Yani yönetmen, senaryo, işte bunların hepsi bir araya geldiği zaman iyi bir şey çıkacağını düşünüyorum. Ve hep öyle seçimlerde bulundum hayatımda. Öyle olduğu zaman tabii ki bir de herkes bir birey zaten hayatta. Yani birbiriyle anılman mantıklı mı bilmiyorum. Hani belki iş, yani zaten bunun toplumsal yani kültürün bir devamı olduğunu düşünüyorum. Aslında çok yanlış bir şey biliyorsun. Yani birini başka birinin adı altında anmak, yani karısı olur, kocası olur, arkadaşı olur, kim olursa olsun yani. Ama şey önemli değil mi? Herkes bir birey ve herkesin kendi kimliği, kişiliği ve kendi yaptıkları var. Buna biz toplum olarak böyle baktığımız zaman zaten yani iki kişilik anılmak diye bir şey. Ha, iki kişi birlikte bir iş yaparız. Ha, o zaman yani problem yok tabii ama herkesin zaten ayrı hayatı, ayrı bakış açısı, ayrı dünyaları var. Mesleğimizle bir araya geldiğimiz zaman şey, ama onun dışında yani biraz toplum galiba yani bu biraz bizim toplumun kadına bakışını da belli ediyor yani böyle.
Evet, maalesef. Peki dizilerde veya sinemadaki, Türk dizilerindeki veya sinemadaki kadın rolleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Artık değişmeye başladı mı? Dijital platformların etkisi oldu mu sizce?
Ya biraz gerçekten ben dijital platformları çok destekliyorum. Yani çünkü yani daha özgür bir alanın var orada. Yani zaten hani özgür ne yapacaksın ki zaten, ama yani öbür tarafta çok sınırlar olduğu zaman orada da hikaye anlatmakta zorlanabiliyorsun. O nedenle bir de mesela biliyorsunuz kanallarda en büyük problem uzun dizi saatleri. Yani 1,5 neredeyse 2 saate yaklaşan bir dizi zamanlaması var. Şimdi bunun içinde mesela biz bunu herhangi bir televizyon kanalına sokamazsın. Çünkü zaten 20 dakikalık, 25 dakikalık bir dizi yayınlıyorsun. Öyle olduğu zaman Zaten hiçbir şansın yok yani böyle işler yapmakta. Ama bütün bu dijital kanallar şimdi işte mesela şey de yapıyorlar. Hani 5 dakikalık işler de yapılıyor, 3 dakikalık işler de yapılıyor. YouTube bence aldı başını gidiyor artık yani. Yeni yeni kanallar açılıyor. Bu bence hem özgürlük anlamında büyük bir şey, hem zamanlama anlamında, hem de şu da çok önemli. Yani mesela bir şeyi paket çekiyorsun ve bitiyor orada. Yani biz mesela Acans'ı 10 bölüm çektik ve bitti. Hani devamı gelirse olur ama yani yani hikayeyi biliyoruz ne kadar gittiğini ama öbür şeylerde normal kanallarda ne oluyor? Hani dizi başladı, beğenilmedi. 3. 4. bölümde, bilemedin 6. bölümde kalkıyor ve gerçekten herkes mağdur kalıyor o zaman. Yani bir sürü bence iyi tarafı var dijital kanalların diye düşünüyorum.
Muhakkak. Peki set ortamları bu sayede birazcık daha iyi oldu mu? Çünkü sizin eski röportajlarınızdan birini okuduğum zaman yurt dışı yapımlarda çalışırken set ortamlarının özellikle çok daha farklı olduğunu, hani en basit şeylerden biri olarak yemeğin bile daha farklı sunulduğunu söylediniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Dijital platformların buna etkisi oldu mu?
Valla şimdi benim yanılmıyorum herhalde ilk dijital platformum bu. BluTV'ye yaptığımız iş. O yüzden ama zaten biz şeyde Rafineri'de çalıştık, burada bir reklam ajansı Rafineri.
Evet.
Yani Ali yani hem yapımdı hem prodüksiyondaydı Ali Yorgo. Yani prodüksiyon yani yapımcıydı aynı zamanda Ömer'le birlikte. Yani orada tabii ki çok rahat bir ortamımız vardı. Yani işte ayrı bir yemekhane var zaten orada. Ya orada ya bizi ayrı odada yiyorsun. Bir de hijyene çok dikkat edildi. 3-4 günde bir neredeyse bir ara o hale gelmişti. Devamlı PCR testi oluyoruz falan filan. Yani her şey çok dikkatli, çok temiz. Gerçekten evet böyle olması gereken düzeydeydi. Ama yani bütün yapımlarda böyle midir tabii ki onu bilmiyorum. Yavaş yavaş tabii ki düzeliyor. Yani ben eskiden emin ol, yani öğle yemeğin geçmiş saatlerde böyle bisküvi verildiğini bile hatırlıyorum yani. O kadar tuhaf <laughs> zamanlardan geçmiştik gerçekten. Yani yağlar kötü, ağzına alamazsın, herkes kendi söyler, dışarıdan söyler bir şey olur falan filan. Bizde biraz galiba dikkat edilmiyor. Ben hep şöyle düşünürüm. Oyuncuyla anlaşana kadar şeydir böyle ay ne olur oyna ne olur. Anlaştıktan sonra <laughs> bayağı bir böyle her şey biter yani. Kimse seninle yeter derecede ilgilenmez ama tabii işte her şey gelişiyor. Menajerlik müessesesi de öyle. Yani insanlar senin hakkını koruyorlar, işte uğraşıyorlar, şey yapıyorlar falan. Yani bunlar önemli şeyler tabii ki gelişiyor ama yine de bir Yurt dışı kadar gelişiyor mu bilmiyorum. Çünkü zaman, gene altını çizeyim, çok uzun zaman olduğu için ve çok fazla set ortamı olduğu için tabii çok kalifiye eleman bulmak da zorlaşıyor böyle olduğu zaman.
Muhakkak. Bir de tabii şimdi pandemi koşullarında her şey çok daha farklı.
Evet.
Biraz önce yabancı film deneyiminizden de bahsettim. Anton Corbijn'in
Evet.
Most Wanted Man filmiydi. Yine bir röportajınızda o filmden hemen sonra Anna Karenina filmi için size teklif geldiğinden bahsetmişsiniz.
Yok, o ondan önce.
Önce miydi? Çok pardon.
Önce.
Yanlış hatırlıyorum. Ama bir sürü aksilikler olmuş ve gerçekleşememiş.
<chuckles> Evet, öyle bir saçma bir şey olmuştu o zaman. <chuckles> Yani işte bir hikaye biriktirmek için iyi bir anı oldu o zaman.
<chuckles>
İşte ama en güzeli şuydu yani, hani tabii ki yurt dışından hani biz buradan oraya baktığımız zaman bir takım isimler doğal olarak çok büyüyor gözümüzde.
Tabii.
Dünya starları işte şeyler ama onlar yani bir oyuncuyla konuşacakları zaman eşit davranıyorlar aslında. İşte harikaya harika Uygur'a bir şey gelmişti, mail. İşte Joe Wright Anna Karenina çekiyor. Jude Law ve Keira Knightley oynuyor. Derya'nın Ekim ayında boş vakti var mı gibi bir mail. Ben herhalde dedim ki biri benimle dalga geçiyor falan dedim böyle. Ama sonra gerçek olduğunu anladık ama o işte bir sürü bir problemler vardı o sırada. Bir türlü olmadı. İşte aynı ajanstan geldi. Hatta şeye gittiğimiz zaman Anton'la görüşmeye gittiğim zaman Berlin'deydi görüşme. O zaman o ajanstaki kadın geldi ve şey dedi bana, ya o kadar istedik ki Derya Hanım, Joe'la sizin filmde olmanızı falan dedi. Ben Allah Allah ne demek istiyor acaba diye. Böyle tabii ki çok uzak olan şeyler bize. Ama öyle tatlı bir anı oldu. Yani aynı ajanstan gelmişti bu teklif de o zaman.
Aslında soracağım şey oydu yani hani oradaki herhangi bir isim ya da hani işte bizim gözümüzde çok uzak ve büyük gibi gördüğümüz isimlerin birçoğundan çok daha yetenekli olduğunuzu düşünüyorum ben. Çok daha güzel olduğunuzu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Türkiye'de olmak ya da Türkiye'li olmak bir noktada dezavantaj mı sizin için? Yoksa bu sizin tercihiniz mi oldu? Çünkü
Yok, tabii ki yani şimdi ya işimiz dille olduğu için yani ben istersem sular seller gibi İngilizce konuşayım. Oraya gittiğim zaman bana niye adam yani bir sürü İngiliz oyuncu varken ya da Amerikalı oyuncu varken niye bana versin zaten o rolü? Her zaman tabii ki zaten ikinci sınıf olmaya mahkumsun ya da oraya gittiğin zaman yani binlerce oyuncu var. Alternatifler o kadar fazla ki. Tabii ki Türkiye bizim için de bir şans bu anlamda. Yani daha çok alanımız var. Daha fazla iş yapabiliyoruz. Ama bizde nedir? Kadın hikayelerimiz az. Yani ben bu yaşta bir erkek oyuncu olmuş olsaydım emin ol ki şu anda yıkılıyordu. Herkesle çalışıyordum. Ama kadın olduğun zaman şeyler çok farklılaşıyor artık. Yani yaşla birlikte Artık işte hep konuşuyoruz bunu. Yani neredeyse 30'a indirdiler. Yani anne, çoluk çocuk bilmem ne. Yani 20 yaşından 25 yaşına kadar sana bir hak tanıyor. Sonra hiç hikayen olmuyor senin. Birinin annesi, birinin ablası, birinin teyzesi ya da işte kenarda köşede kalmış bir şey. Yani senin üzerine bir hikaye yazılmıyor. Ama işte Meryl Streep üzerine binlerce, yüzlerce hikaye var. Julianne Moore üzerine işte yani şey ay kadın adını unuttum şimdi. Yani orada tabii ki oralarda da var. Yani oradaki kadın oyuncuların da şey, bu bahsettiğim tabii ki çok büyük starlar bunlar. Yani orada da yani çünkü bir erkek egemen dünyada yaşadığımız için kadın her halükarda zaten ikinci yani hikayede birilerinin yanında arkasında yer alıyor.
Evet.
Yani çok fazla kadın hikayesi yok. Oysa ki değil mi ne kadar fazla hikaye var Türkiye'de yani. Ne kadar fazla hikaye var ama ne yazık ki evet bunlar kullanılmıyor yani hikayeler.
Hem de çok. Aslında bu günlük hayatımızın da bir yansıması diye düşünebiliriz. Çünkü hani Türkiye'de belli bir yaştan sonra kadın artık sadece evinde olan, belki hiç daha aşk yaşayamayacak gibi görünen, sevişmeyen
Evet. Tabii. Aynen.
gibi yaratıklar olarak görünüyor.
Tabii, tabii. Şeyde bak emin ol bu tabii ki mesela ben konservatuvardayken tabii ki doğal olarak çok Shakespeare okuduk. Yani şeyde klasik ilk okuduğumuz şey Shakespeare'di. Yani orada bile mesela Hamlet'in Gertrude'a annesine bir lafı vardır. Yani senin yaşında insanın kanı ağır akar. Hani böyle arzuları olmaz falan filan diye. Yani bu bakış açısı hiç değişmemiş yani gerçekten. <chuckles> Hep aynı devam ediyor. Bilirsin ama yani sinema yapmak çok zor. Çünkü bu bir paraya dayalı bir şey ve insanlar daha çok ticari şeyler yapmak istiyorlar. Onun için ama galiba biraz mesela bu şeyde Masumlar Apartmanı diye bir dizi var. Bilmiyorum biliyor musun? Yani mesela orada biraz ilk defa karakter yaratılarak bir hikaye anlatıldı. Bu mesela benim için şey, o çok olumlu bir şey. Yani çünkü dizilerde daha çok lay lay lom hani hep klasik hikayeler ama burada daha farklı bir hikayeleri de olduğu kadınların falan filan öyle bir şey gerçekleşti. Bir takım uyarlamalar var. Onlar çok güzel adapte edildiler. O da biraz umut veriyor ama tabii ki kaç tane oluyor? İşte bir iki tane gene bizim hikayelerimiz aynı. Zengin kız, fakir oğlan, fakir oğlan, zengin kız, işte o kötü kadın, bir tane çok iyi bir kadın falan. Hep hikayeler onun üstüne dönüyor yani.
Maalesef öyle. Peki, 70'li yıllardaki filmlere baktığımızda, hatta yani 80'lerde de 90'larda da aynı şey. Sinemaya baktığımızda Yeşilçam'da aşk uğruna kadına tokat atmak, dövmek,
Hı hı.
bunlar çok olağan şeyler olarak görünüyor. Hani Edison gibi dünyanın en kibar insanı bile aşkı için tokat atabiliyor <chuckles> o filmlerde.
Evet, evet. <laughs>
Sizce toplum ne kadar izlediğini taklit ediyor? Yoksa hani ekrandaki şey aslında toplumun mu yansıması? Bu birazcık fazla felsefik bir soru gibi oldu ama.
Evet. Aslında şey gibi bence, hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar durumu oldu.
<laughs>
Yani ikisi birbirini bütünleyen şeyler. Ben her zaman şuna inandım. Tabii ki toplum eğer ki, yani bizim toplumun eğitim düzeyi de çok yüksek değil biliyoruz. Yani yani artık okullarda bile mesela edebiyat, felsefe bilmem ne hiç böyle bir şeyler yani tamamen, yani mühendissen tamamen konuna yönelik seni yetiştiriyor.
Anladım.
Ama bunun dışında insanı besleyen sanat, müzik, edebiyat, felsefe bunlarla hiç bilmiyorum. Tabii ki ilgilenen, yani yapan okullar var ama yani genel anlamda öyle olduğu zaman da dünyadan bir haber birileri çıkıyor ve yani sen kendi ruhunu, kendi kültürünü, altyapını bunlarla doldurmazsan o zaman şey değil yani incelikli olamıyoruz böyle olduğu zaman yani bayağı kaba saba işini yapan insanlar oluyoruz. O nedenle buyurun kafam dağıldı. Ne diyor? Senin sorun neydi dermiş.
<laughs> Yumurta ve tavuktan bahsediyorduk aslında biz ama.
<laughs> Yumurta tavuktan. Yani şimdi toplum böyle olduğu zaman ticari kaygı güden yapımcılar o zaman ben topluma istediği şeyi vereyim ki herhangi bir riske girmeyeyim diye düşünüyorlar. Oysa ki ben tam tersini düşünüyorum. Yani toplum ne olursa olsun biz yani bu bütün evlere girmiş artık yani internet denilen bu ağ yani o kadar herkese ulaşan bir şey ki yani biz toplumu yükseltebiliriz, toplumun seviyesini, değil mi? Yani onlar daha aşağıda bir yerdeyse biz onu alıp yukarı çekmemiz lazım. Zaten görevimizin bu olduğunu düşünüyorum yani. Tabii ki yani şunu demek istemiyorum. İşte 1600'lerden, 1500'lerden yani o tarihlerden beri yani konular belirli. Evet, bir fakir kız zengin adama aşık oluyor. Düşman aileler bunlar ve birbirlerini istemiyorlar. Yani bu konu yüzyıllardır işleniyor. Romeo Juliet'te böyle, Batı Yakası'nın hikayesi de böyle ama şu çok önemli. Nasıl anlattığınız çok önemli bir olay. Yani aynı olayı yani bizde böyle çok basit altı dolmayan ve karakter yaratmadan anlattığınız zaman hiçbir şey vermiyor. Oysa ki yani Shakespeare'in de en büyük özelliği budur. Derinlikli karakterlerle masal anlatır yani. Karakter derinliği olduğu zaman o zaman bir şey öğretiyor o bize. Ama altı boş olarak yaptığımız hikayeler hiçbir şey öğretmiyor. Hatta orada yapılan şeyler eleştirilmiyor. Bunu böyle davranılması, kadına iki tane tokat atarım o kendine gelir gibi bakıyor. Gene Shakespeare'den minik bir örnek göstermek istiyorum. Hırçın Kız'da orada mesela bir final tiradı vardır. İşte kadın çok şeydir, hırçındır, bir türlü evlenmek istemez, hiçbirini beğenmez. İşte erkekler onun hırçınlığından dolayı ondan kaçarlar ve finalde şöyle bir şey vardır. Evet, ben artık bütün kadınlara tavsiyem erkeğinize iyi davranın, işte ona şey yapın falan. Şimdi bu korkunç bir final bitirme. Ama mesela şunu hatırlıyorum, yıllar önce Yücel Erten bunu çok güzel yorumlamıştı. Evet, çünkü yani Shakespeare'in sözlerini değiştirmek tabii ki haddimize düşmüyor. Ama şöyle bir şey yapmıştı. Kadın bu tiradı söylüyor, sonra da bileklerini kesiyor. Aslında çok güzel bir yorum yani, eleştiri o zaman burada ama yani bir daha söyleyeyim, nasıl anlattığımız çok önemli bence.
Peki sizin bütün kadınlara tavsiyeniz ne olur?
Hikaye. Ya ben şöyle düşünüyorum, biz hiçbir zaman yani biriyle yaşamı geçirmek zorunda değiliz. Yani biri erkek, kadın, anne bilmem ne. Evet, hepimiz tek başımıza bireyleriz. Eğer ki güçlü olursak ve çabalarsak ve bir takım böyle saçma sapan değerlerden kendimizi kurtarırsak, yani şöyle ahlakçılıktan bahsediyorum. Yani aslında gerçek olmayan toplumsal değerlerden, hani dul bir kadının işte hayatta yaşamı, işte yalnız başına hayatını götüremezsin, bilmem ne olamazsın. Ama şimdi şeylerde, televizyonlarda bile, yani çok ücra köşelerde bile birkaç kadın bir araya geliyor. İşte yaptıkları el işlerini satıyorlar, işte yemek yapıyorlar, onları satıyorlar, değil mi? Artık hayat buralara doğru evrilmeye başladı. Korkmayalım diyorum ve bir de saklamayalım. Yani başımıza gelen şeyleri sakladığımız zaman, yani bu ayıptır falandır dediğimiz zaman o zaman bir şeyin üstünü örtmeyelim. Mutlaka bir yandaş bulacağımıza inanıyorum öyle olduğu zaman.
Muhakkak. Peki son bir şey soracağım. Şimdiye kadar çok farklı karakterleri canlandırdınız. Bunlardan aslında iki soru var. Birincisi hani en çok aklınızda kalan, hatta belki hani hala arada kendi kendinize sözlerini mırıldandığınız bir karakter var mı? Bir de oynadığınız rollerden aldığınız küçük sakladığınız eşyalar var mıdır?
Bir tek ne var biliyor musun, onu söyleyeyim. Yıllar önce Ali Poyrazoğlu'yla Uzakta Piyano Sesleri diye Çehov'un bir oyununu, yani Çehov'un hayatını oynuyorduk daha doğrusu. Ben de Çehov'un karısını canlandırıyordum. Orada o dönemde böyle işte sigara içiliyor. Böyle parmağına takıyorsun. Sigarayı da buraya takıyorsun. Yani şöyle içiliyor sigara. Ve gidip kendim kapalı çarşıdan öyle bir şey bulmuştum. O hala yani şurada masamın üstünde duruyor.
<chuckles>
Çok güzel bir şeydi gerçekten, böyle sigarayı ucuna takıp. Mesela o hakikaten duruyor bende hala yani bir tiyatro oyununda.
Peki yakında sizi göreceğimiz başka projeler var mı?
Var bir iki tane daha bir şey ama daha hani tam şey olmadığı için ne olacağını bilmiyoruz. Bakalım, bekliyoruz. İşte sahnelerin açılmasını umut ediyorum en kısa zamanda. Hem işte bizim için hem müzisyenler için, onların da durumu çok kötü biliyorsunuz. Ama tabii ki bu, şunu demek istemiyorum. Yani hakikaten çaresiz bir durumun içindeyiz aslında.
Hı.
Yani yapacak bir şey yok. Hani insanları böyle yan yana bir yere toplayamayacaksın ama belki şey mi olur diye düşünüyorum. Belki biraz daha büyük mekanlar verilip, yani atıyorum 300 kişilik bir yer ama orayı 100 kişilik hale getiriyorsun. Yani elimizdeki salonlarla bunu yapamıyoruz ama belki böyle bir şey için çabalamak lazım. Yani daha büyük mekanları alıp daha az seyirciye hitap edecek şekilde düzenleyip öyle yerler organize etmek gerekiyor olabilir falan. Çünkü herkes de dizide ya da filmde oynamıyor. Yani tabii sadece tiyatroyla, oyunculukla, yani tiyatroyla geçinen, işte müzisyenler sahnenin üstünde. Yani biraz onlara alan tanımak gerektiğini düşünüyorum.
Muhakkak. Peki çok çok teşekkür ederim Derya Hanım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.